Kağıdı getir.
Ne yapacaksın kağıdı?
Ot çeksin.
Ha? Yok.
Ot çeksin.
Islak o.
Ot parçasını aldılar.
<laughs>
İki tane olanı bak ama. İyi olmuş diyor, sürdürdüğünüz karıp tarlasında ya değil.
Niye?
Dedim ben de ondan ötürü Ramazan'dan biz bir de dedim şey yaptık. Karıp tarlasını sürdürmen dedi de dedim.
Annem kaz gidiyor.
Tok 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 tok. <laughs> Ot parçasını buldular.
Poz mu veriyorsunuz lan kameraya? He? Yaramazlar.
Kameraya durdu otladılar. Kameradan kaçmıyorlar.
<laughs> Yok, kamerayı görünce <laughs> hoplayıp zıplıyorlar.
Otluyorlar.